Merhaba arkadaşlar, size Yalancı Kedi masalını anlatacağım. Yalancı Kedi. Bir zamanlar Siripur diye bir kentte Sudaryan adında bir kral varmış. Aynı kentte Saharadatta adında bir tüccar da yaşarmış. Bir gün tüccarın deposundaki yağ kavanozlarından biri açık kalmış. Evin kedisi de bu fırsatı kaçırmadan kafasını şişeye sokuvermiş. Kafasını kavanoza sokmuş sokmasına ama bir daha da çıkaramamış. Telaşa kapılan kedinin çıkardığı gürültüyü ve yakaran miyavlamaları duyan dükkan sahipleri kediyi kurtarmaya çalışmış. Ama gayretleri nafileymiş. Kavanozun kedinin kafasından çıkması imkansız gibi görünüyormuş. Sonunda kediyi kurtarmak için kavanozu kırmaya karar vermişler. Ama kavanozun ağzı kedinin boynunda bir bilezik gibi kalmış. Kavanozdan kurtulan kedi tarlalara doğru koşmaya başlamış. Kendilerine doğru koşan kediyi gören fareler kaçmaya başlamış. Kedi onlara şöyle seslenmiş. Benden kaçmayın. Ben size zarar vermem. Size dokunmayacağıma dair ant içtim. Bakın boynuma da bu yemin simgesi olarak bilezik taktım. Yakınıma gelin size anlatayım. Kediye inanan tarla fareleri kedinin etrafında toplanmış. O da farelere neden onlara dokunmayacağını, neden yemin ettiği üzerine bir sürü yalan uydurmuş. Sonra da fareler artık yuvalarına dönerken kaşla göz arasında en arkadakini yakalayıvermiş. Kedinin oyunu böyle sürüp gitmiş. Bir gün farelere ahlaklı konuşmalar yapmış. Farelerin inancını geliştirmiş. Ama ardından kimseye fark ettirmeden onlardan birini midesine indirmiş. Fare halkı arasında iki bilge fare de varmış. Udno'yla Maniko. Her ikisi de çok sevilir ve sayılırmış. Hatta bir sene önce fare halkının neredeyse yok olacağı o kıtlık günlerinde Udno ve Maniko'nun yıllardır biriktiği buğday taneleriyle kurtulmuşlar. Bir gün fareler Udno'yu aralarında göremeyince merak etmişler. Udno ertesi gün de ortaya çıkmamış. Tahmin ettiğiniz gibi kediye kurban gitmiş. Ama fareler daha bunu bilmiyormuş. Üçüncü gün de Udno ortaya çıkmayınca fareler kendi aralarında sayım yapmışlar. Bir de ne görsünler. Aralarında yüz fare eksikmiş. Tabi bu işin hınzır kedinin eseri olduğunu hemen anlamışlar. Bir daha da kedinin yanına yaklaşmamışlar. İşte hayatı boyunca farelere yardımcı olan Bilge Udno'nun ölümü de fare halkının yararına olmuş.